Kendince çözümler üretmeye yönlendiriyor. Antalya'da bir vatandaş evinin çatısına kurduğu rüzgar gülüyle kendi elektriğini kendisi üretiyor. Bu da ortaya Türkiye'nin ekonomiyi düzeltmek için kullandığı kriz varsa çözüm de var sloganına benzeyen zam varsa çözüm de var sloganını ortaya çıkardı.
Yaklaşık bir yıldır küresel ekonomik krizin etkisi altındaki Türkiye'de vatandaşların çektiği sıkıntılar yetmezmiş gibi temel ihtiyaç maddelerine gelen ve ardı arkası kesilmeyen zamlar hem yöneticileri hem de vatandaşı farklı arayışlara itmişti.
Küresel ekonomik krizin hakim olduğu Türkiye'de şu günlerde kriz varsa çare de var sloganı adı altında ekonomik zorluklardan çıkış yolları aranıyor.
Antalya'da Fabrikalar Mahallesi Hasan Tahsin Caddesi'ndeki bir apartmanın çatısındaki bu rüzgar gülü de tam böyle bir örnek.
Rüzgar gülü, rüzgar gülü.
48 yaşındaki elektrik elektronik teknisyeni olan Kurtul Kurter, oturduğu apartmanın çatısına kurduğu düzenek sayesinde rüzgar enerjisiyle evinin elektriğini üretiyor.
O yabancı bir kelimeden dolayı geldiğinden dolayı ya türbin kelimesi asıl adı rüzgar gülü diye geçiyor bizim bildiğimiz. İşte rüzgar çıktığı zaman pervane dönüyor. Pervane bir güç ortaya çıkartıyor. Bu gücü de isterseniz elektrik üretiminde, isterseniz su pompasında, yani o size kalmış bir olay. Hangi amaçla kullanacağınız? Benim amacım elektrik üretmekti. Elektrik üretiminde kullandım.
Kurter, kendi ekseni etrafında rüzgarın yönüne göre dönen bu pervane ile üzerine yerleştirdiği 10 amperlik enerji üreten 24 voltluk bir dinamoyla önce rüzgar enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor.
Kasnak bir kayış dinamomuz bu. Yani elektrik üreticimiz bu. Evi besleyen, daha doğrusu aşağıdaki aküyü besleyen dinamo direkt budur. İyi rüzgarlarda iyi elektrik üretiyor.
Buradan elde ettiği elektriği kablolarla evinin balkonuna indiren Kurter, gelen elektriği önce 12 voltluk aküye alıyor, oradan da UPS aracılığıyla 220 volta çıkarıyor.
Burada aküde depoluyorum. Rüzgar çıksın ya da çıkmasın. 10 dakika 15 dakika çıkmadı zaten bu aküyü doldurmasına yeterli geliyor. Buradan aküden sonraki enerji, yani hazırdaki enerjimi alıyorum UPS aracılığıyla eve dağılım veriyorum. Yani televizyonda, bilgisayarda, işte buzdolabı vesaire lambalar, bunları çalıştırıyorum.
Kurter elde ettiği 2,3 kWh saatlik bu enerjiyle apartmanında elektrik kesilse bile hem evini aydınlatabiliyor, hem klimasını çalıştırıp rahatça da televizyon izleyebiliyor.
Rüzgar gülü, rüzgar gülü.
Kurter ardı arkası kesilmeyen elektrik zamlarına dayanamadığı için böyle bir yönteme başvurduğunu söylüyor.
Elektriğe para ödememiş oluyorum. Ha niye ben bu sistemi yaptım onu da söyleyeyim. Her gün memlekette her şeye zam gelip duruyor kardeşim. Elektrik bir dünya para oldu. Ben de kendim zaten bu mesleğin içindeyim. Düşünün taşınayım, niye ben buna para vereyim? Başka bir ihtiyacımı karşıladım oraya vereceğim parayla. Tuttum bu sistemi yaptım. Ve şu anda da gayet rahatım.
Özellikle kriz döneminde elektrik fiyatlarına gelen ve ardı arkası kesilmeyen zamlar vatandaşı kendilerince çareler üretmeye yöneltti sevgili izleyenler. İşte bunlardan bir örnek. Antalyalı bir vatandaş evinin balkonuna kurmuş olduğu bu sistemle kendi evinin elektriğini kendisi üretiyor.
Rüzgar gülü, rüzgar gülü.
Antalya.